Enerji vakit doldu. Bu vakit dolduğunu gösteriyor. Ve işte bu küfürler. Bak istendiği gibi Allah belası artık sınırlı sayıda. Çok az. Çok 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 az. 79. İyilikten başına gelen her şey Allah'tan, kötülükten başına gelen her şey kendi elinizle yaptıklarınızdan. Biz seni insanlara Resul gönderdik. Şahit olarak Allah yeter. Ayetinin kendisi. Sürekli sürekli hatırlatan ayet. Vakit doldu artık. Çok az. Çok az. Mahvoldunuz. Allah bize merhamet etsin. Allah yollar açsın. Şu ağızlara bakın. Bela okuyor. Rahmet, yardım isteyeceğine. Şu ağza bakın. Ne kadar belanın size yakın olduğunu. Düşünün. Nasıl uyanmıyorsunuz? Nasıl uyanmıyorsunuz ya? Ne yapacaksınız? Nereye kaçacaksınız? Bir yere kaçamazsınız. İnsanlar az kaldı. Çok az kaldı. Uyanın artık. Yapmayın. Kendinize kıymayın. Yazık etmeyin kendinize. Allah'ın Resulü geldi aranıza ve siz hala neylerle uğraşıyorsunuz? Hala saçma sapan maçlarla, oyunlarla, eğlencelerle, çekişmelerle boğuşuyorsunuz. Bu şekilde mi kurtuluşa çıkacaksınız? Allah'ın emrine bakın, sizi kurtuluşa, nura açık şekilde gözünü bakın, oturduğunuz yerde, rahat yerde çayınızı içerken, yemeğinizi yerken hakikati ve bütünleşebileceğiniz bir imkan verildi size ve siz kaçıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Yapmayın, yapmayın. Rabbinize artık dönün, kendinize kıymayın. Bakın bunun bedelini ödeyemezsiniz. Yapmayın. Allah'ın emri bizim hayrımıza olsun diye geldi. Biz kötülük olsun diye değil. Neden kendinize ihanet içindesiniz? Yapmayın. Bakın Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Bakın o iştendir, bilendir, her şeyden haberdardır. Bize nurunu bahşedendir. Bakın Resulünü gönderendir. Gerçekten anlamıyor musunuz? Gerçekten görmüyor musunuz? Ne oldu size? Ne oldu? Artık uyanın. Yapmayın. Kendinize kıymayın.